Olur. Biz de e, büyük bir zevkle izleriz. Doğru kişi eksilirlerse güçlenirler. Ama eksilmezlerse, yanlış kişi girerse o zaman daha güçsüzleşirler. E, o da bizim işimize gelmiş olur.
Çok teşekkür ediyorum. Batuhan, seninle devam edeyim. Oradan Yusuf'a geçerim. Adem'in değerlendirmesi karşısında sen ne düşünüyorsun Batuhan?
Adem abinin değerlendirmesinden sonra düşündüğüm iki tane şey var. Öncelikle Poyraz'ın bugünkü seremonideki konuşması na bağladı. on gündür bir düşüşleri var mavi takımın birleşmeden sonraki diye. İşte nasıl güzel bir mavi takım ilerlettiysek dörtte iki kazandığımız bir haftada başarısız oluyoruz. Dokunulmazlığın ikisini kaybettik, ikisini kazandık. Bu bizim başarısızlığımızsa buna okeyiz yani. Bu zaten yüzde elli yüzde elli. E şimdi baktığın zaman nereden gitmiş? Hep onların motivasyon kaynağıydı buydu. Biz bir tane bile kazansak sizden gidiyor diyorlardı. Biz iki tane kazandık, onlardan gitti. O zaman bu haftayı biz aslında kaybetmiş sayılmıyoruz. Bu geçen haftadan bahsediyorum. Yani bizim için zaten amacımız karşıdan birini göndermekse e bunu başardık. E şimdi bu haftaya geldiğimiz, geldiğimizde benim için en azından yaptığı değerlendirmeye katılmıyorum tabii ki. Çünkü bu olaydan sonra sembol alan isim bendim. Bugünkü atış her zaman yapabileceğim ya da her zaman başarılı olacağım diye bir şey yok. Bir tane sayımı aldım, iki tane verdim ama yapacak bir şey yok. Ee, yani elimden geleni yaptım. Bugün atış bir şekilde bana bakmadığını düşünüyorum. Atış güzel de bir atıştı ama bundan kaynaklı. Ama düşeceğimizi bekleyenler, düşmemizi bekleyenler daha bekleyebilirler. Çünkü bu mavi takım bir oyunda kaybetmiyor. İki tane oyun oynandı şu ana kadar. Geçen haftanın son oyunuyla beraber sayıyorum. Biz onu kazandık. Hem de iki sıfır kazandık. Motivasyon kaynağımızı tabii ki her zaman bulamayabiliriz. Her zaman en üstte yaşayamayabiliriz. Ama bu takım kendine geldiği zaman iki sıfırı net bir şekilde kazandığında ben gayet iyi biliyorum. Hem de bu iki günlük, iki gün içerisinde olan bir olay. Yusuf'un bir şekilde performans düşüklüğü olabilir. Buna böyle tek tek yorum yapması da ne kadar doğru bilmiyorum ama yani Yusuf'un tabii ki kendinde bir iç savaşı var ve ben bunu gayet de kazanıp buradan sağ salim çıkabileceğini biliyorum. Aynı şekilde Volkan abinin bizim için en önemli sayıları zamanında aldığını biliyorum. Poyraz şu anda formunda, herkesin form dönemi var. Yani biz de bir şekilde formda olan insana iki kişi zaten destek verse oyunu kazanıyoruz. Oyunlar sekizde bitiyor. Biz şu anda gayet iyi bir kadroyuz. Kızlarımız desen geçen hafta Pınar yüzünden oynamadı diye biz cezalı, ceza hakkımızı kullanamıyoruz dedikleri Pınar gittiğinde dört tane zaten ana kadroda kızımız kaldı. Sadece olay burası Survivor. Her zaman kazanamayız. Her zaman bize bakan atışlar olmayabilir. Şansa bağlı, şansa bağlı değil diye bir yorum yapabiliriz. Ama karşıda da sonuçta All Star'dan oluşan bir takım var. Ortada gelen bir atışı da kaybedebiliriz. Gönül isterdi ki bugün iki sıfır kaybetmeyelim. Ama şu anda mavi takımdan ben asla bir şeyin kaybolduğunu düşünmüyorum. Aksine yarın bu konuşmalardan dolayı gayet motivasyon, motivasyonu sağlam çıkan bir mavi takım olacağını da garantisini veriyorum.
Teşekkür ederim Batuhan. Poyraz.
Şimdi ben Batuhan'ın dediklerine şöyle biraz katılmıyorum. Ben mavi takımın potansiyelini biliyorum. Yani hepimiz biliyoruz bence burada.
Ee, ve bu potansiyeli biz sergileyemiyoruz geçtiğimiz günlerde. Ee, bunun sebebini de tek tek baktığımda herkesin farklı sebeplerden dolayı kafasının biraz bulanık ve dağınık olduğunu düşünüyorum. Ee, yani bu da kolektif bir şekilde sahaya yansıyor. Takımın bütün e, enerjisini etkiliyor. Ee, dediği gibi Batuhan, yani performans iniş çıkışları olur. İşte o yüzden de çıkmamız lazım. Yani şu an son düzlükteyiz ve burası hani e, mental bariyerlerin en çok test edildiği alandayız şu an. E, ve böyle bir dönemde de e, böyle performans sergiliyor olmamızı, e, bizim takım daha genç bir takım. Üç tane gönüllü var kadroda. Karşı takıma bakınca hepsi çok daha tecrübeli. E, yaş olarak da zaten e, öyleler. Yani mavi takımın biraz gençliği buraya kadar iyi getirdi bizi ama şu an belki biraz bize e, tecrübesizlik olarak, dezavantaj olarak geri dönüyor. Kırmızı takımın e, zihinsel olarak çok daha odaklı ve daha iyi bir yerde olduğunu düşünüyorum. Ve yani şu an çok kritik bir yerdeyiz. O yüzden hepimizin mavi takımın böyle o mentalimizi biraz daha düzeltip tekrar eski mavi takım gibi gelmemiz lazım.
Çok teşekkür ediyorum. Peki madem bu kadar e, Yusuf üzerine de konuşmalar geçtiyse de demek ki fark edilen bir e, Yusuf'un enerjisinde diyeyim ben düşüş var. Nedir bu Yusuf'un iç dünyası diye o zaman Yusuf'un günlüğünü sormak istiyorum.
Ben Survivor'ı çok seviyorum. Yani Survivor'a aşığım. Beni tanıyan herkes, yakından uzaken yani izleyenler. Ben Survivor'ı çok seviyorum. Parkuru, burayı, bu koltuğu, her yeri çok seviyorum. Ruhumla yaşıyorum. Survivor ruhumla yaşıyorum ama yaklaşık bir ay, iki ay önce arkadaşlarımla da paylaştım. Ben kendi senemde parkurdan beni zorla çekip alırlardı. Oyun bittikten sonra bile ben parkurda daha hızlı nasıl gelirim diye, halbuki bir daha o parkurda yarışmayacağım ama o parkurdan nasıl geçerim diye kendi kendime hesaplar yapardım. Gece uyurken yarınki atışı tahmin ederdim ki bugünkü atışı ta- tahmin ettim. Yani ruhumu bedenimde tutmakta, Survivor ruhumu bedenimde tutmakta zorlanıyorum. Bir şeylerin bir an önce gerçekleşmesi gerekiyor kendi adıma. Yani ayağa kalkmam gerekiyor. Çünkü çok son düzlük. İstanbul'a gelirsem, İstanbul'a gittim. Eşim beni çok özlemiş. Ben de onu çok özledim. Ama eşim bana asla gelmeyeceksin dedi. Bir ay, kırk gün, kaç gün kaldıysa kalacaksın dedi. Kardeşim bir sürü analiz yapmış. Hepsini söyledi. Ee, yani iyi geldim aslında oradan ama rakiplerime çok saygı duyuyorum. Hepsi çok güçlü. Ve e, sevinci olan bir insan, sevincini rakiplerine karşı hırsla yapan bir insan sayı kaybettiği zaman aynı sevinci karşı taraftan alıyor. O yüzden aslında ben diğer arkadaşlarım gibi yarışmaya çıkmıyorum. Sırtımda bir yükle çıkıyorum. Acaba bana Adem Kılıççı hangi sevinci yapacak ya da Hikmet Tuğsuz hangi sevinci yapacak ya da ben onlara hangi sevinci yapacağım? Kendi kendime ekstra sorumluluklar da yüklemiyor değilim. Ama bu da bu Survivor'ın bir parçası. Beni hepsi çok heyecanlandırıyor. Birikmiş çok sevincim var.
Ee, bir an önce yapmak istiyorum. İnşallah ayağa kalkacağım. Önce takımıma destek olacağım. Sonra da kendimi inşallah gidebilirsem sonuna kadar gideceğim. Ee, bitmiş değilim, tükenmiş değilim. Ama dizlerimin üstüne çöktüm. Ayağa kalkmam gerekiyor. Arkadaşlarıma elimi uzattım. Hepsi beni yukarı doğru çekiyor. Bir gayret bende lazım. O da biraz sonra gelecek.
Ee, senin takımında etkin bir rol oynadığını inanıyorum. Özellikle e, enerjik bir Yusuf'un tam da puzzle'ın parçaları konusunda takımınız adına burada o doğru parçalardan biri olarak ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. E, İnişler çıkışlar olacaktır. Bunlar Survivor'ın kimyasında var. Normal. E, diyorum ve bu inişler çıkışların arasında da bir Almeda görüyorum. Almeda, çok sevdiğim bir isim var. Bana ara ara Nagihan'ı hatırlatıyorsun. Nagihan'ın bu arada ne kadar iyi bir yarışmacı olduğunu herhalde söylememe gerek yok. Yani Nagihan eşittir Survivor demektir. Ee, buradan da çok selamlar Nagihan'a. Sanki bu aralar pek olmuyor gibi. Biraz atışları sevmedin sanki.
En sonki kadın dokunulmazlığında ikide bir yapmıştım. Ondan öncekinde dörtte dört yaptım. Bugün üçte sıfır yaptım. Ee, şimdi e, tabii ki de bugünler e, oyunlara göre değişiyor bu başarı. Bugünkü atışı pek sevmedim. Çünkü ben genelde hedef atışları, hedef ağırlıklı atışları daha çok seviyorum. Ee, bu tür atışlarda e, pek evde yokum. Ama e, şöyle söyleyeceğim. Kasamı zaten doldurdum yeterince. Şu saatten sonra unutmasınlar ki bana hiçbir şey olmaz. Ama e, benim beklediğim bir an var.
Kasa dolu.
Bireysel ve erkeklerle yarışacağım an. Ancak benim ateşimi o an harlar. <laughs> Çünkü ben e, alıştım artık. E, biraz şey, e, hep aynı isimlerle yarışmak da artık beni sıktı.
Peki bir şey soracağım Almeda. Kendine kadın erkek fark etmez. Kimi rakip görüyorsun? En güçlü rakip sana burada kim?
Benim özellikle beklediğim an e, tabii ki de burada Adem, Batuhan, Poyraz. E, bu isimlerle karşılaşmayı bekliyorum. Hikmet'e bakıyorum. Hikmet'i <laughs> çiğ çiğ yiyeceğimi düşünüyorum. <laughs> Pek rakip görmüyorum. Sedat abiye bakıyorum. İsmail, aslında İsmail de iyi bir rakip. Yani şöyle bakıyorum Yusuf, aa şimdi yani faka bastım. Murat şimdi Yusuf var. <laughs> Volkan var yani şu an ben beni zor durumda soktun gerçekten.
Coştu.
Ben bir isim söyleyeyim. Ve o isimle de aslında hislerim ve tahminim e, final yolunda da çok denk kapışacağımı düşünüyorum. Adem Kılıççı olsun.
Sen bizi Adilhan'la karıştırdın galiba. Sabret.
Sedat kaşınma.
Hikmet.
Kendisine de hep söylüyorum, bu Survivor taş atışıyla geçmez. Bugün de gördük. Dün de gördük, önce de gördük. Yani diğer atışlara bile taş atışı gibi yapmaya çalışan bir Almeda. <laughs> Sen diyor benim dişimin kavuğuna bile yetmezsin. Bekleyip göreceğiz bakalım. Dişine mi kürdan gibi kullanacak yoksa ben mi onu kürdan gibi kullanacağım? Bekleyelim.
Teşekkür ederim Almeda.
Hikmet'e şu an şunu demek